Türkiye'nin en kaliteli supplement markası HiQ Nutrition 8 Gen'i sunar.
5 maç 3 bitiriş ile dün sabah harika bir kartı geride bıraktık. Yerimizde duramadığımız anlar oldu. Nasıl gerçekleştiğini anlamlandıramadığımız nakavtlar izledik. Günün sonunda bir şampiyonumuz, bir şampiyon adayımız, iki geleceği olan bir de yaşlı kurdumuz var. Tüm kartı konuşacağız ama ondan önce alt kartın ana maçından bahsetmek istiyorum. Cumartesi günü bir shorts videosu yayınlamıştım. Hatırlarsanız Baysungur Susurkaev adında 24 yaşında olan bir dövüşçüden bahsetmiştim. Bilmeyenleriniz için kendisi Khamzat Chimaev'in takım arkadaşı, MMA karnesi de 9'a 0'dı. Dana White Contender serisine katılan Baysungur Susurkaev rakibini ilk roundda bitirince 4 gün sonra UFC 319'da dövüşmek istediğini patron Dana White'a söyledi ve Dana White de kabul etti. Böylelikle Baysungur Susurkaev kontratı aldıktan 4 gün sonra UFC'deki ilk maçına çıktı. İki defa kilo kesecek olması beni biraz düşündürüyordu. Zor bir işlem çünkü kilo kesme süreci. İkinci karşılaşmasını nasıl etkileyecek diye düşünürken sallandı. Sallanmasına rağmen karşılaşmayı kazanmasını, rakibini de bitirmesini bildi. Maç sonundaki açıklamaları garip olsa da reklam reklamdır. UFC 319'un basın toplantısında yüzleşmelerde Susurkaev gösterişliydi. UFC ilk etapta Orta Doğu kartlarında yeni dövüşçüsünü kullanacaktır ve bu çocukta bir gelecek var dostlarım. Baysungur'un karşılaşmasından sonra Tim Elliott ve Kai Asakura'nın karşılaşmasını izledik. Anakartın ilk karşılaşması 38 yaşındaki Tim Elliott Rizin'ın eski şampiyonunu ikinci roundda boğarak pes ettirdi. Bu karşılaşma bize şunu açık açık söylüyor. UFC'deki dövüşçülerin seviyesi gerçek anlamda diğer organizasyonlara göre çok farklı. Aaron Pico, Lerone Murphy karşılaşmasına da geleceğim. Pico da farklı organizasyondan geldi mesela. Çok ağır bir şekilde knockout oldu dün. Özellikle son zamanlarda farklı organizasyonlardan gelen dövüşçüler UFC'de iş yapamıyor. Kai Asakura tamamen bir hayal kırıklığı. Alexandre Pantoja'yı kaybedince anlayışla karşılamıştık ama Tim Elliott'a bu şekilde kaybetmesi kariyerini bir çıkmaza soktu. Elliott uzun zamandır dövüşmüyordu ve 38 yaşındaydı. Çok darbe aldı, sonuçsuz kaldığı anlar oldu ama ilk roundun sonunda yakaladığı tekme maçın ritmini değiştirdi. Tekmeyi yakaladı, Asakura'yı yere aldı. İkinci roundda da yere gitmek istedi. İlk seferde alamasa da ikinci seferde Asakura'yı tekrardan yere aldı ve bitirdi. Karşılaşma sonrasında sözleşme istediğini dile getirdi. Bence verilmeli, keyifli bir dövüşçü. Bir iki maça daha çıkabilir. Şu sözleşme ve Dana White'a seslenme olayını da bir ufak değineyim. Bence her maç sonrasında dövüşçülerin Dana White'a dönüp bonus istemesi çok doğru bir hareket değil. Dövüşçüleri anlıyorum. Gösterişli bir nakavttan sonra bonus istemeleri çok normal ama bu artık sık sık yapılmaya başlandı ve bence izleyicilerin gözünde bu çok doğru bir hareket değil. Geçmişte UFC dövüşçüleri neden fakir diye bir video yapmıştım ki o videoda kanalımın ilk patlayan videosudur. Gelecekte de bu tarz bir video yapabilirim çünkü UFC yeni bir şirketle anlaştı. Bakalım, eğer ilerleyen dönemde siz de isterseniz bu dövüşçülerin para muhabbetine tekrardan bir değinebiliriz. Michael Venom Page Jared Cannonier karşılaşması. Analiz videosunda ne söylediysek bir bir gerçekleşti dostlarım. Cannonier ayakta Page'e hiçbir şey yapamadı. Bence ilk knockdown'dan sonra Michael Venom Page rakibinin üzerine gitmeli ve bitirebiliyorsa bitirmeliydi. Şovunu iyi yaptı, sözüm yok. İkinci roundda da harikaydı ama üçüncü roundda rakibini yakalayamayınca yerde kaldı. Geçmişte Douglas Lima'ya da yumruk çıkarmış, yerde kalmış ve knockout olmuştu. Jared Cannonier 3. roundda yakaladığı fırsatı iyi değerlendirdi. Roundu Page'in üzerinde geçirdi. Bir ara kolunu yakaladı. Orada tamam dedim, Cannonier bitirecek ama Michael Page kolunu vermedi. Karşılaşma hakem kararına gidince tüm hakemlerin ortak kararıyla kazanan MVP oldu. Carlos Prates, Geoff Neal karşılaşması. İnanılmaz bir knockout. Gerçekten inanılmaz. Yani karşılaşmalar sabahın köründe olmasa, ailemin evinde olmasam sesim kısılana kadar bağırırdım. Öyle bir knockout'tı. Carlos Prates gerçekten UFC'nin en iyi knockout yapan adamlarından birisi. Çok gösterişli bir adam. Ona da yakışıyor. Mağlubiyetten harika bir şekilde döndü. 50 bin dolar bonusu cebine attı. Karşılaşma çok gergindi bu arada. Ben izlerken yerimde duramadım. Hakem karşılaşmayı başlatmaya çalışırken dahi dövüşçüler yerinde duramıyordu. Direkt birbirlerine girişmek istiyorlardı. Maç başladıktan bir süre sonra hız ve keskinlik faktörü öne çıktı. Geoff Neal yavaştı. Prates de onun çıkardıklarını rahat bir şekilde görüyordu. Özellikle vücuduna attığı dirsekler, ardından yumruklar Geoff Neal'ı çözdü. Açıkçası ikinci rounda uzamasını bekliyordum ama bir anda çıkan döner dirsek Geoff Neal'ın fişini çekti. Müthişti. Carlos Prates maç sonrasında döndü ve bonus istediğini söyledi. Yetinmedi. Brezilya'da yanan amaçla Leon Edwards'la karşılaşmak istediğini de ekledi. UFC Brezilya'ya gidiyor dostlarım. Carlos Prates'i de orada dövüştürmeleri gerekiyor bence. Az önce dediğim UFC'nin diğer organizasyonlardan daha yüksek bir seviyede olması bu karşılaşma için de geçerli. Maç başlamadan önce Pico çok gergindi. O gerginlikle karşılaşmaya da çok hızlı başladı. Michael Chandler gibiydi dostlarım. Bir anda Murphy'nin üzerine gitti. Boksunun iyi olduğunu biliyorduk ama acele etmesi açık vermesine neden oldu bu durum. Bir ara diz yedi, öncesinde kontra yedi. Rakibini yerde tutamadı. Hiç beklemediği anda yediği döner dirsek ile knockout oldu. Bu da inanılmazdı. Hiç beklemiyorduk. Lerone Murphy ile ilgili kafamda hep soru işaretleri vardı ama sonuna kadar saygıyı hak ediyor. 17'ye 0 oldu. Tüm saygı Lerone Murphy'ye, Sezar'ın hakkı Sezar'a. Khamzat Chimaev, Dricus Du Plessis. Gecenin ana maçı. Chimaev 5 round boyunca Dricus Du Plessis'i ezdi. İki dövüşçü de karşılaşma öncesinde çok rahattı. Rahat bir şekilde kafese geldiler. Khamzat'ın ismi anons edilirken tamamen Dricus'a kilitlenmişti ve hatta üzerine de yürüdü. Bunlar rakibinin aklına girmek istemesinden kaynaklanıyordu. İlk round başladıktan sadece birkaç saniye sonra takedown denemesi geldi ve Dricus yerdeydi. 25 dakikalık karşılaşmada Khamzat yaklaşık 22 dakika boyunca rakibini kontrol etti. Arenadaki izleyicileri anlıyorum. Amerika'daki izleyiciler böyle bitiriş bekliyorlar. Güreşten çok hoşlanmıyorlar. Ülkemizde de karşılaşmayı sıkıcı bulanlar oldu. Açık konuşayım dostlarım, çok keyifliydi. Dricus'un Khamzat üzerindeyken pozisyon almaya çalışması, Khamzat'ın her bacağını içeriye attığında çıkarması, boynunu vermemeye çalışması, Crucifix pozisyonunda dakikalarca yumruk yemesine rağmen yumruklar sert olmasa da etkiliydi. Boynunun yere düşmemesi inanılmazdır. Brezilyan Jiu-Jitsu yapanlar, güreş yapanlar bilir. O pozisyonlarda öyle durmak çok zordur. Üstelik 25 dakika boyunca. Ayrıca şöyle de bir durum var. MMA dövüş sanatlarının karışımıdır. Brezilyan Jiu-Jitsu Ne kadar iyi olduğunu kanıtlanmak üzere kurulmuştur. Bugün bir güreşçi en iyi olduğu alanda karşılaşmayı götürüyorsa sporun gereği bu da keyiflidir. Bunu da izlememiz gerekir. Khamzat rakibin üzerine çıkıp beklemedi. Sürekli çalıştı. Basın toplantısında dahi Dana White'ın bitirişi sevdiğini bildiğini ama bu karşılaşmada bitiremediğini söyledi. Hatta özür diledi. Yani dostlarım, şampiyonluk karşılaşması 22 dakika boyunca rakibini yere almış, kontrol etmiş bir adam var. Bitirebilse bitirecekti ama ayağa kalkıp da karşılaşmayı riske atması bence tamamen saçmalıktı. 5. roundda Dricus'un Khamzat'a isabet bulduğunu gördük ve Khamzat yere gitti. Hatta şunu da hatırlayın, Dricus'un bir anda yerden kalktığı da var. Sinirlenip yerden kalktı, inatçı bir dövüşçü. Khamzat yerde kaldı. Yani böyle bir adama karşı, böyle inatçı bir adama karşı ayakta maçı götürmek tamamen saçmalıktı. Dricus Du Plessis muazzam bir karakter, muazzam bir dövüşçü. Karşılaşmayı bir an olsun dahi bırakmadı. Bir an olsun dahi dikkati dağılmadı. O kadar darbeye rağmen 5. roundda bir anda üstte kaldı. Elinden geleni yaptı ama ne yazık ki yeterli olamadı. Dricus Du Plessis gerçek bir savaşçıdır. Sonuna kadar saygıyı hak ediyor. Şampiyon Khamzat Chimaev gerçek bir şampiyon olduğunu, 5 round kontrollü bir şekilde gidebildiğini, duygularını bir kenara bıraktığını bizlere gösterdi. Daha önce bir şampiyonluk maçında böyle bir dominasyon izlememiştik. Sürekli sürekli çalıştı ve kemeri beline geçirdi. Kemeri de almadı bu arada. Elinde tutmadı, koçlarına verdi. Maç sonrasında annesiyle konuştuğu görüntüleri gördük. Duygusaldı. Ekim'de dövüşmek istediğini söyledi. Dana White da buna gayet olumlu baktı. 2 ay sonra Abu Dhabi'de Khamzat Chimaev'i belki de tekrar izleyeceğiz. Orta sikletin yeni bir şampiyonu var. Bakalım kaç defa koruyacak? Hangi sikletin şampiyonlarına meydan okuyacak? Bu arada İslam Makhachev de Khamzat Chimaev'i tebrik etti. İkisi arasındaki iletişimin ilerleyen zamanlarda nasıl gerçekleşeceğini de çok merak ediyorum. Genel hatlarıyla güzel bir kartı geride bıraktık. Ben izlerken eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir dostlarım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadar. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.